İyi akşamlar. Artık seçimin son haftasına girdik. Bu konu hepimizi gelecek. Şunu söyleyebilirim. 3-4 yer haricinde şu kazanacak, bu kazanacak diyebileceğimiz bir yer yok. Herkes at başı gibi duruyor. Seçim sürprizlerle karşı karşıya kalacağımız bir sonuçlar üretecek gibi duruyor. Bugün önümüzdeki birkaç gün zaten seçimi konuşacağız. Bugün başka bir şey konuşalım. Hafta sonu ortaya çıktı ki Kormacit Muhtar Adayı Maria Skollu'nun aday olması Dışişleri Bakanlığı tarafından uygun görülmedi. Güvenlik gerekçesi dendi, şu dendi, bu dendi. Ancak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşı olan herkesin bir seçme seçilme hakkı olduğu gerçeğinden hareketle bunun kabul edilemez bir karar olduğu, kimilerine göre işte Maria'nın güneyde Rum Milli Muhafız Ordusu mensubu bir akrabası varmış. Kimilerine göre farklı farklı nedenler var. Böyle bir karar verilmiş. Yani Mehmet Ali Talat'ın Cumhurbaşkanlığı olduğu dönemde başlayan bu Maronit açılımı, işte mallarını kullanabilmeleri, daha rahat hareket edebilmeleri ve yavaş yavaş demokrasiye doğru Kudret Özersay'ın Dışişleri Bakanlığı döneminde ve Serdar Denktaş'ın Dışişleri Bakanlığı döneminde başlayan bu hareketlenme bir duvara çarpmış durumdadır. Şimdi yurttaş olması ya da azınlık olması ya da başka bir yafta ile onları ötekileştirme yapabilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok. Neticede Maronitler Kıbrıs Cumhuriyeti'nde de bir azınlık statüsü var. Ancak şöyle bir örnek vereyim. Ben 2000 yılında İngiltere'ye gittiğimde bir İngiliz yurttaşı olarak yeniden İngiltere'ye gittim. Eşim İngiliz yurttaşı değildi. Kıbrıs Cumhuriyeti yurttaşı da, yani o pasaportu da yoktu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti pasaportuyla vize aldı ve yanıma geldi. Ondan sonra da benden dolayı bir süresiz oturum izni aldı.
Oturum iznini alır almaz ve çalışmaya başlar başlamaz 4-5 ay içerisinde bir yerel seçim oldu. Enfield Belediyesi'nde bir belediye meclis üyeleri ve belediye başkanı seçilecekti. Ve Yeşim Benan'a seçmen kartı geldi. Yurttaş olmamasına rağmen. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde bir yerde yaşıyorsanız, yasal olarak yaşıyorsanız yerel seçimlerde oy verebilirsiniz vatandaşlığınıza bakılmaksızın. Güvenlik sorunu var deniyor. Yani Maria bırakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşamayı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önemli sembollerinden bir tanesidir. Türkiye'de bile ünü var. Türkiye'den gelip onlar bilmiyor Maronit falan filan, o Rum köyüne gidilip orada ki güzel yemeklerden yiyelim diye beni taciz eden arkadaşlarım var Türkiye'den. Yani bizim bir anlamda güzel yüzümüzdür Maria ve Kormacit Köyü. Bizim ne kadar demokrat, ne kadar insancıl ve ne kadar farklılıklara tahammül gösteren hoşgörülü insanlar olduğumuzun bir nişanesidir. Çoğunlukla öyle olmasak bile orada Maria'nın işletmesi ve oradaki Maronit köyündeki yaşam, ibadet bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin aslında medai iftarlarından bir tanesidir ama biz güvenlik gerekçesiyle Maria'yı seçme ve seçilme hakkını kullanmasına izin vermedik. Yine eski usul mevcut muhtarın kaymakamlık tarafından, Dışişleri ve Kaymakamlık tarafından atanması prosedürünü izlemeye devam ettik. Güvenlik sorunu varsaydı Maria'nın, ki aslında çok da inandırıcı değil, neden muhtar azası olarak görev yapılmasına izin verildi bu kadar süredir? Onu merak ediyoruz. Utanmamız gereken bir karardır. Demokratik olmayan bir karardır. Kararı verenleri eleştirsek ne olur, eleştirmesek ne olur diye bir düşünce geçiyor içimden. Çünkü bu ülkede özellikle son 2 yıllık süreçte o kadar antidemokratik şeyler oluyor ki ve bunlara çanak tutanlar bizim seçtiğimiz ya da seçmek zorunda bıraktığımız insanlar olduğu için Çok da fazla eleştirmenin şeyi yok. Neticede eğer emri alıp iletme ise göreviniz ve vatandaşınıza sahip çıkmayacaksınız, o zaten demokrasiden şuradan buradan söz etmenin gereği yok. Maria karar verse ve Lefkoşa'ya taşınsa, Lefkoşa Belediyesi'nde aday olması nasıl engellenecek? Peki Pakistan kökenli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşlarının seçme seçilme hakkı yok mu? Ya da İngiliz kökenli ya da Rus kökenli insanlarımızın ki süreç içerisinde vatandaş oldular ya da olacaklar, onların seçme seçilme hakkını işte bir Rus vatandaşının ya da İngiliz vatandaşının işte bir akrabası İngiltere'de kraliyet ordusunda görev yapıyor mu diyeceksiniz, yoksa Rus ya da şu bağlantısı var mı diyeceksiniz. Ya bir sürü bağlantısı olan, bir sürü akrabalara değil kendi bir takım şeyler içerisinde olan insanlar rahatlıkla seçme seçilme haklarını, seçilme haklarını özellikle kullanabiliyorlar. Maria'nın neyi eksikti? Neden Maria bir güvenlik tehdidi oluşturdu? Ancak gülümseyebiliyorum. Yarın yeniden buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.